Evet arkadaşlar, bu 8 dilinde de biraz Alman bayrağı gibi sembol kullanmışlar. Yani işte siyahla sarı normalde eski Weimar Republic, Avusturya gibi yerlerin bayrağıymış ya. Bunlar araya kırmızı koymuşlar aslında. Sarı ve siyahmış eski Alman bayrağı. Tamam mı? Şu an kırmızıyı ortada görüyorsunuz yani. Siyahla sarı arasında kırmızıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Artık sarı siyah da asalet midir nedir bilmiyorum. Ya bu boş alana bile araç girebiliyor maalesef. O yüzden biraz üzücü bir memleket. Yani aslında biz şurada alçak alanda durmamız gerekiyordu. Evet, her an boş alana araç girebiliyor arkadaşlar burada. Biraz ileride okul var, 47. cadde falan işte. Şimdi 17 dil. Ha, Rumence'yi hatırladım ya. Rumence ve Yunanca, evet arkadaşlar. Bunları da ekleyelim. Bunu da 17 dil biliyorum, 13 dil öğretiyorum şeklinde yapalım. Tamam mı? Varyasyon sadece. Ya taksi nasıl girdi oraya ya? Bakın boş sokaktan dönüyor, yine de ne kadar hızlı kullanıyor ya. Ne biçim memleket burası harbiden. Ya Ankara'da herkes öfke kusuyor ya. Bilmiyorum bu şehirde nasıl yaşıyor insanlar. Hala anlamış değilim. Bakın insan zaten buradaki insanlar neden düşünemediği açıkça ortada. Bunu hatta ODTÜ Bilkent'in öğrencilerin bile büyük bir kısmı dahil olabilir. Evet, bol yıldızlı bir görüntü var burada. Çünkü insanın düşünmesi için, yani insanlar düşünmesin diye tüm önlemleri almışlar, tamam mı? Ne kadar aptal varsa burada toplamış. İşte buradan araç mı geçer ya? Adamlar her yere araç şimdi. Bir taraftan mantar koymuşlar, bir taraftan araç görüyorsun burada. Tamam mı? Fare ve kapan yarışı gibi bir şey yani. <clears throat> Ya burada kaç kere başıma olay geldi, o yüzden böyle konuştum. Neyse, kimse kızmasın da. Şimdi konumuz diller zaten, o yüzden problem yok. Evet. Ya zaten Rumence ve Yunanca'yı ekledim arkadaşlar. Diğer videoya çok benziyor konu olarak. Ama şu yabancı diller okulun oradan geçsek biraz iyi olacak. Yabancı diller okulu. Evet, göstermelik bak, her yere yabancı dil okulu açmışlar. Kimse bu çağda İngilizce öğrenemez ki yani.
İnsanların aptallaşması için tüm önlemleri alın, sonra da İngilizce öğrenmelerini isteyin. Garip geliyor bana ya tüm bunlar, bilmiyorum ki. Bak orada British Town vardı. Şimdi birazdan Wimbledon göreceksiniz işte. British'te British. Hatta geldik bile, bak Wimbledon burası işte. Arkadan araç geliyor mu diye bakıyoruz doğal olarak. Bakın buraya bu kadar metal, mantar, o kadar şey koymuşlar yine de yani bir dükkanın içine girmediği kalmış araçların. Oraya da girselerdi var ya. Portakalların arasında geçse oyuncak arabalar. Kaldırım ihlali de kaldırım ihlali. Ya bu böyle bir yerde bile bekçi var. Ben bu ülkeyi anlamadım. Evet, gördüğünüz gibi burada 3 Latin dili, Almanca, İngilizce var. Burayı tekrar göstermeye gerek yok herhalde. Bir de şu tarafını, ama oradan bile araç geliyor bakın. Millet delirmiş harbiden ya. Yayalar nasıl yürüyor ki burada anlamadım. Her yerden araba. Burada yine bir Kayseri mantıcısı var arkadaşlar. Bunlar da Sinop mantısı satarak hayatta kalıyorlar. Anlaşılan kimse Kayseri mantısı yemek istemiyor. Evet, bu biraz siyah beyaz. Türkiye'nin en iyi ve en kötü ilinin ismini taşıyan iki tür mantı. Tabii ki Sinop mantısını herkes yer ama hiç kimse Kayseri mantısı yemek istemez yani. İsminden dolayı ya millet illallah etmiş. Kayseri'ye falan. Vallahi bir tek bankaların önü serbest ya. Küçük kaldırımlar var. Bir bankaların içine girmediği kalmış arabaların. Bankalardan o ilginç yani. Saat 5 olmuş hala kapanmamışlar. Yani muhtemelen. Neyse, bu yeterli oldu arkadaşlar. 5 dakika. Gürültülü harıltılı. Burada vermek istediğimiz mesaj belli zaten. Ben yeterince yeni bir dil ve Almanca videosu yaptım. Hollanca, Flemenkçe. Bunlar biraz da vurgulamak için. Tamam mı? Bu iki video, iyi günler, bay.